Selamun Aleyküm. Yeni sorumuz olan İtikaf nedir? İtikaf hakkında bilgi verir misiniz? El cevap. İtikaf, akıl sağlığı yerinde ve ergenlik çağına gelmiş bir Müslümanın 5 vakit namaz kılınan bir mescitte ibadet, Allah'a yakınlık elde etmek niyetiyle bir süre durması demektir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da ve özellikle bu ayın son 10 gününde itikafta bulunduğunu bildiren birçok hadis-i şerif vardır. İtikafa giren kimse camide yer, içer, uyur ve ihtiyaç olan şeyleri mümkün olduğu takdirde camide tedarik eder. Tuvalete gitmek, abdest almak ve gerekli olduğunda gusletmek gibi tabi ihtiyaçları için ise camiden dışarı çıkabilir. Bulunduğu camide cuma namazı kılınmıyorsa cuma namazını kılmak üzere başka bir camiye gidebilir. Cenaze namazı için ise dışarı çıkamaz. Kendisine veya malına bir zarar geleceği korkusuna kapılması ya da zorla çıkarılması halinde başka bir camiye gitmek üzere içerisinde bulunduğu cami veya mescitten çıkabilir. Bu zorunlu hallerin dışında camiden çıkarsa itikaf bozulur. Nafile olan itikafın en azı bir gündür. Ebu Yusuf en az süreyi bir günün yarıdan fazlası olarak belirlerken İmam Muhammed itikaf için bir saati de yeterli bulur. Ayrıca itikaf erkeklere mahsustur. Kadınlar ise evlerinin namaz kılmak üzere belirledikleri bir yerinde itikafta bulunabilirler. Şafii mezhebine göre ise mescit dışında itikaf caiz değildir. Kadın kocasından izin alarak mescitte itikaf yapabilir. Zira Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerinin mescitte itikafa girdikleri rivayet edilmiştir. Bu mezhebe göre itikaf sırasında oruçlu bulunmak şart değildir. Selam ve dua ile kalın. Sizler de sormak istediğiniz sorularınızı bize ileterek cevap bulabilirsiniz.